Sivas'ın hesabı sorulacak. Sivas'ın hesabı sorulacak.
Bizlere Bakırköy'den desteğe gelen Bakırköy Demokrasi Güçleri yoldaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yaşamak bu yangın yerinde, her gün yeniden ölerek, zalimin elinde tutsak, cahile kurban olarak, yalanla kirlenmiş havada güçlükle soluk alarak, savunmak gerçeği çoğu kez, yalnız, yalnızlığını bilerek, korkağı, döneyi, suskunu, görüp de öfkeyle dolarak toplanır ölü arkadaşlar. Her biri bir yerden gelerek, kiminin boynunda ilmeği, kimi kanını silerek. Kucaklıyor beni Metin, Metin Altıok, aldırma diyor gülerek, yaşamak görevdir yangın yerinde, yaşamak insan kalarak. Kucaklıyor beni Metin Altıok, aldırma diyor gülerek, yaşamak görevdir yangın yerinde, yaşamak insan kalarak, yaşamak bu yangın yerinde, her gün, her gün yeniden ölerek.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Bundan tam yirmi dokuz yıl önce ikisi otel görevlisi olmak üzere aydınlarımız, sanatçılarımız, semah dönen canlarımız, otuz beş insanımız Sivas Madımak Oteli'nde katledildi. Tarihe kara sayfa, tarihe kara bir sayfa olarak geçen katliamda Edibe Surları Ağababa, Edibe Suları Ağababa, Muhibe Akarsu, Muhlis Akarsu, Gülender Akça, Metin Altıok, Mehmet Atay, Sehergül Ateş, Behçet Sefa Aysan, Erdal Ayrancı, Asım Bezirci, Karine Kuanna, Belkıs Çakır, Serpil Çabik, Muammer Çiçek, Nesimi Çimen, Serkan Doğan, Murat Gündüz, Hasret Gültekin, Gülsün Karababa, Menekşe Kaya, Koray Kaya, Uğur Kaynar, Asaf Koçak, Handan Metin, Sait Metin, Yasemin Sivri, Asuman Sivri, Özlem Şahin, Nurcan Şahin, İnci Türk, Yeşim Özkan, Ahmet Özyurt, Huriye Özkan, Kenan Yılmaz, Ahmet Öztürk.
Yaşıyor! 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 Sivas'ın ışığı sönmeyecek!
Sivas'ın ışığı sönmeyecek. Sivas'ın ışığı sönmeyecek.
Basına ve kamuoyuna. Takvimler iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçü gösteriyordu. Pir Sultan Abdal'ı anma şenlikleri ilk kez Sivas merkezde yapılıyordu. Pir Sultan'ın Aşık Veysel'in yetiştiği o topraklarda vicdanları kararmış bir güruh tarafından otuz üçü aydın ve sanatçı, iki otel çalışanı yakılarak katledildi. Üzerinden tam yirmi dokuz yıl geçti. otuz beş canımız bütün devlet güçlerinin gözü önünde gerici, barbar, şeriatçı bir güruh tarafından katledildi. Katliamın yaşandığı gün devlet yetkilileri bu güruhun toplanmasını ve kalabalıklaşmasını saatlerce sadece izledi. Barbarlar intikam sloganlarıyla kan dökmek için harekete geçerken kimse onlara müdahale etmedi. Dersim coğrafyasında bilindik bir söz vardır. Ateş su ile söndürülmez. Suyun da bir canı olduğuna ve ateşe dökülünce canının yandığına inanılır. Suyun bile canına hak hatır gözeten Aleviler iki Temmuz doksan üçte Sivas'ta diri diri ateşe verildi.
Sivas'ın hesabını soracağız. Sivas'ın hesabını soracağız. Sivas'ın hesabını soracağız.
Sivas'ın ışığı sönmeyecek.
Sivas'ın ışığı sönmeyecek. Sivas'ın ışığı sönmeyecek.
Peki sonrasında neler oldu? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı katliamın nedeninin tahrik olduğunu ve münferit olduğunu söylerken Başbakan da çok şükür tel dışındaki vatandaşlarımıza bir şey olmamıştır açıklamasında bulundu. Unutmuyoruz. Katliama bir kılıf örtmeye çalışanları unutmuyoruz. Tel dışında kalan şeriatçılar için şükür çekenleri unutmuyoruz. Madımak davasını zaman aşımına uğratıp davayı kapatanları. Nasıl unutalım ki? Katliam ve soykırımlar yalnızca bir eylemin gerçekleşmesinden ibaret değil. Biz Sivas hala yanıyor derken adaletin yerini bulmamasından dem vuruyoruz. Zaman aşımına devletin en yetkili ağzı hayırlı olsun derken Sivas elbette yanmaya devam edecek. Nasıl unutalım ki? Katilleri serbest bırakanları, bürokrat yapanları nasıl unutabiliriz? Katil avukatlarından milletvekili, bakan, belediye başkanı çıkaranları. Katliamın sürekliliği budur. Yüzleşmemektir. İnkar etmektir. Gözümüzün içine baka baka katili affetmektir. Size verecek bir tane daha canımız yok. Siyasetlerin devlet, mafya üçgeninize kurban edecek bir tek insanımız dahi yok.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Kerbela'da başlayan zulüm bugün de devam ediyor. Pir Sultan'ın hepimizin bildiği bir sözü var. Kalsın benim davam divana kalsın. O divan kurulacak, o dava görülecek. Hakkı, hakikati, özgürlüğü, adaleti ve eşitliği savunuyorsak bu dava bu alemde görülecek. Bu, da, bu divan insani alemde kurulacak. Bu davanın iki tarafı var. Birisi hakkın, hakikatin yitirdiklerimizin yanında olanlar, diğeri katliamın yurt dışındaki faillerinin ülkeye getirilmesini istemeyen, Alevi, Alevilerin en temel haklarını dahi görmezden gelenler. Diyanetiyle taraf olanlar, yargısıyla taraf olanlar. Madımak katliamı ile ilgili hakikati ortaya çıkaramadığımız sürece eşit yurttaş olarak yaşayabilmemiz mümkün ve olası değildir. Kardeşlik hukuku, hukukunuz size kalsın. Biz eşit ve adil bir yaşam istiyoruz.
Madımak'ı yakanlar, A K P'yi kuranlar. Madımak'ı yakanlar, A K P'yi kuranlar. Madımak'ı yakanlar, A K P'yi kuranlar.
Bizler Bahçelievler Emek ve Demokrasi Platformu, platformu olarak insanlık suçlarının ve asimilasyonların karşısında olacağımızı, katliamları yaratan bu örgütlenmiş kötülükle mücadele etmeye devam edeceğimizi bir kez daha vurgularken Sivas katliamında yitirdiğimiz canları saygıyla ve özlemle anıyoruz. Türkülerimizle, semahlarımızla, barışa ve hakikate olan inancımızla onları daima yaşatacağımızın sözünü veriyoruz.
Gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Sivas'ın hesabı sorulacak.
Sivas'ın hesabı sorulacak. Sivas'ın hesabı sorulacak.